Coca-Cola
Hello arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İstediğini yapabilirsin.
Diğer kulağın kapalı değil.
Kulaklıkla dinleyenler için özür dileriz.
Merhaba arkadaşlar.
beş dakika saygı duruşu arkadaşların dediği gibi.
Tamam, yeter. Yeter.
Kesinlikle.
Evet.
Lazım.
So, ne yapıyoruz?
Like, oh, you know they want it and they don't do.
Bugün
Yine sözleri yine sözleri
Sone Latino baby Latino
Ne bu?
zor bir şarkı.
Latino baby Sone body say ole.
Oh, ne, ne bu? <coughs>
E niye başladı?
Coca-Cola bottle galiba.
Arkadaşlar inna Coca Cola Cola song.
Cola.
İnne kokay.
Cola song.
Görüntü niye böyle oldu?
Cola song.
Üç, iki, bir.
Işık mı geliyor? O zaman na, singalong mu?
Put the bass on.
E, girelim, evet, sing along yapacağız.
Hadi girelim. Hadi bakalım.
Bu da böyle, bu da acayip böyle şeyi yüksek bir şarkı.
Girelim bakalım. Bum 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 şakalaka. Bum şakalaka.
Enerjisi.
Enerji tavan arkadaşlar. Hazır mısınız bizimle beraber?
Noah'yı almaya giderken güzel şarkı.
Lütfen herkes dans Ay.
Sakızımı çıkardım baba.
Allah.
Lütfen herkes dans ayakkabılarını giysin şu an.
Evet, herkes bizle dans etsin arkadaşlar. Bize demiyoruz, arabada zıplar gibi yapacağız sadece. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ay bağlı mıyım ben?
Değilsin yavrum.
Ya of ya.
<laughs> Her zaman olduğu gibi teknik aksaklıklar.
Ya Allah'tan böyle bir şey falan yapmıyorum ben ya. Hani böyle bir düğünde müğünde millet müziği bekler, müzik yanlış girer falan ya.
D J. <laughs>
Allah'tan yapmıyorum yani, bitmişlerdi.
D J'lik diyoruz ona.
Ben çok iyi yaparım D J'liği.
O başka bir şey de var. Ya event manager, anladın mı?
Ha.
Müziği falan filan.
Ben Coca-Cola bottle
Shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby. Everywhere we go, make it round on my rhyme. Shake, shake, shake. Like, ooh, what's the A?
Oh,
Na, na, oh, we got it, la, la, yeah. Oh, Latino baby, oh, Latino baby, oh, let's go ole.
Oley oley.
So Latino baby, so not only baby, oh, let's party baby, ole.
O kadar bakma bari ya. <laughs> Pam pam pam
That Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. How much a Coca Cola, can you buy?
Shape shape.
Take, take. Every time I come around, oh, you know.
Ha. Şimdi I got that Coca-Cola bottle shape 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 diyor. Ben yanlış yazmışlar lirikleri diye düşünüyorum.
Eh.
Hani shake shake yerine shape shape <laughs> yazmışlar zannettim. Meğer ne olduğunu anladım sen Maya.
Coca-Cola um, Batı'nın vücudunu almış.
Yani kızın vücudu Coca-Cola şişesi gibi.
Evet.
Şişesi gibi, evet.
Coca-Cola şişesinin hikayesi zaten kadın vücudundan ilham almıştır Coca-Cola vücudu şeyi, şişesi.
O yüzden mi kadınlar çok az içiyor?
Şişesi.
Özel Coca-Cola şişesi gibi kadının vücuduna bak ne güzeldi. Hani bel ince, basenler geniş, üstü geniş falan.
Böyle mi yap?
Coca-Cola çeksin. <laughs> Evet teyzeciğim, ne yapmıyoruz? Çocuğu sokağa atmıyoruz. Değil mi?
Evet, tek başına bırakmıyoruz.
Evet. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya.
Evet, gir şuraya gülüm. Gülüm sen de buraya gir.
Nereden baksan üç yaşında. Plöp diye önümüze çıktı çocuk. Bu öndeki
Amcacığım sen ne yapacaksın?
Gülüm şuraya girsene.
çocuğun saç durumu nedir peki? Servis serv, servisteki çocuğun, yerim ben senin saçlarını ya.
Sen nereye gideceksin amca? Buraya mı?
Kıvırcık kıvırcık.
Ay boş ver, biz şu yolu girelim, buradan zor gideceğiz zaten. E hadi ne yaptık?
Ey devam hadi.
Dur dur.
Ha.
Ne oluyor? <laughs>
Ya çok kötüyüz.
Baby.
Baby.
Down, make it happen,
Oh, no,
you know we want it.
and oh, you know we got it. Smile away. Soy Latina baby, soy Latina baby. Oh, let's party, ole.
Oley! Oley!
Soy Latina noche, oh, only baby. Oh, let's party, ole.
Oley! Oh, oh, hoppa! Zıpla zıp.
Come here.
Brrr. <laughs>
Oh yeah.
Hadi bunu söyle, dur. Nerede olduğumu bile göremiyorum.
Bitti bence.
<laughs> Bir dakika. Liriklere bakmayalım etmeyelim.
You follow my game, you know what.
Sing along'da bakıyoruz arada sırada.
Eh.
Karaoke'de bakmıyoruz. Fakat sana şey e, challenge'a davet ediyorum.
Ben bunu okuyacak mıyım?
Bunu bakarak o yapacaksın beraber. Al eline.
Entra tranquila. Ne oluyor lan? Akıyor.
Ha, o akıyor. Dur dur. Dur dur.
Akıyor mu?
Ben buradan ses düşürdüm.
Oley. Yine mi? Gerçekten mi?
Play'e basınca geçiyor.
Ne oluyor ya?
Play'e basmazsan senin iTunes'un çalıyor. O yüzden.
Ha, okay.
Ne yapıyorsun aşkım?
Hiçbir şey yapmadım.
Play'e bassana şunda.
Ha, ha.
Play'e basmazsan başa al ben biraz. Çok aldın. Aa! Tamam hadi orada söyleyeceksin.
Müziksiz mi?
Hayır, beraber.
Ha.
Şimdi.
You know my game, you know that well. I know
Alakası yok yani.
Yani bu kadar mı hızlı söyler?
Hayır, sen fazla.
Ben de bir deneyebilir miyim? Ben de deneyebilir miyim?
Sen Maya'ya ver.
La combinación mundial.
Başa.
Al biraz başa.
Soy.
Tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Voy junto a Ina, el negocio es mi área. Tra, tranquila, que tú no se pila. Sabe Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N A. Follow my game, you know we play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar.
Ama seni görelim de bir yandan Maya ya.
Comienza y la gente grita.
Saçlarını aç.
No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial.
Latino baby, Latino baby,
He, hadi devam. Oley! Soy Latina in la noche we own it. Okay, let's party, say oley. Oley! Allah'ım çıldır!
So, so, come on!
Thanks for watching, subscribe. Hadi bunu yapalım. Ne oldu be? Böyle mi bitti şarkı?
Arkadaşlar,
<laughs>
eğer bu çılgın aileyi beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, çana da basın ki haber gelsin size.
Unutmayın. Bir dakika. Unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın, unutmayın.
Unutmayın.
Ama aynı anda, hadi tamam
Yapalım mı?
Evet.
baş.
Bir dakika. İlk sen yap, sonra ben, sonra ben.
Unutmayın.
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 Ve çok kötü olmuş, bu kadar daha iyi bir şey olacağını hayal etmiştin değil mi Maya?
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Allah, telefon gitti
<laughs>
Unutmayın.
yine.
Telefon gitti.
Unutmayın.
Evet, seviyoruz, öpüyoruz. Hadi bay bay.
Öptük arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Instagram.
Tam dedik ya.
Demedik. Bizim Aile Tube
Ha, Instagram'da dedik.
Bizim aile.
ve bizim aile bizim aile Tube Instagram, bizim aile Tube Facebook.
Ama bir şey yapıyordun ya.
Ha dur dur, Maya'nın şeyi var ya.
Maya sen de.
Tik tak tik tak tik tik tak tik tak tik tak tik tak.
Aha evet.
Instagram, Facebook, Bizim Aile, Tube.
Two.
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.